Evet, herkese selam. Bugünkü konumuz barefoot, yani yalın ayak ayakkabılar. Sosyal medyada, jimlerde böyle herkeste biçimsiz, şekilsiz, kötü görünen bir ayakkabı trendi var. Barefoot'lardan bahsediyorum. Peki bu barefoot ayakkabılar faydalı mı? Son yılların en çok tartışılan ayakkabılarından kendileri. Kimine göre doğala dönüş, kimine göre ise sakatlık davetiyesi konumunda. Ama asıl soru, insan vücudu nasıl evrimleşti? Modern ayakkabılar bu evrimleşme sürecini nasıl bozdu ve ayakta bulunan kaslarımız yani footcore nasıl tembelleşti? İnsan ayağı milyonlarca yıldır koşmak, yürümek, tırmanmak, zıplamak ve yere konmak için şekilleşti. Yani doğamız aslında yalın ayak. Mesela topuk darbesiyle değil, ayağın ön ve orta kısmının yere temasıyla koşardık. Ama artık genellikle görüyorum ki topuk darbesiyle koşuyoruz. Modern dünyada zemin sertleşti, ayakkabılar yumuşadı ve sinir uçlarıyla zemin arasındaki iletişim azaldı. Yani genel olarak ayaklarımız artık doğal görevini unutmaya başladı. Örneğin yüksek topuklu bir ayakkabı giydiğinizde ağırlık merkeziniz öne doğru gelir. Bu da diz ve belde kinetik zincir hattını bozabilir. Dar burunlu bir ayakkabı giydiğinizde parmakların doğal duruşu bozulur. İçe doğru birbirine yaklaşıp sıkışmaya başlar ve zamanla hallux valgus dediğimiz problemle sizi karşı karşıya bırakabilir. Çok fazla kalın tabanlı ayakkabı giydiğinizde zeminden gelen dışsal bilgi proprioseptif girdiyi engelleyebilir. Ve aşırı yumuşak ayakkabı giydiğinizde de footcore dediğimiz ayak çekirdek kaslarının zayıflamasına sebebiyet veriyor olabilirsiniz. Ya bu ayakkabılar sana konfor sağlıyor olabilir, dışarıdan çok güzel görünüyor olabilir. Fakat aslında duyusal girdiyi azaltıyorlar. Daha önce anlatmıştım ama ufak footcore'a da girecek olursak ayak tabanının merkez kas sistemidir. Tıpkı core kaslarının gövdeyi stabilize ettiği gibi footcore'da tüm postürel zinciri dengeler ve destekler. Ayağın iç ve dış kavisini, ayak parmaklarının stabilitesini, zemine verdiğin tepkiyi ya da zeminin sana vermiş olduğu tepkiyi ve benzeri gibi birçok şeyi kontrol eder. Yani zayıf footcore yukarıya doğru birçok zincirleme etkiyi yaratabilir. Peki bu barefoot ayakkabılarının amacı nedir? Özellikle benim de desteklediğim ve kullandığım bu minimalist yapı ayağı doğasına dönüştürmeye çalışır. Bu ayakkabılarda kalın taban, yüksek topuk ya da dar burun yok. Zemin ile bağlantınız çok iyi ve bu sayede de denge, propriosepsiyon ve stabilizasyon gelişebilir. Fakat barefoot'a geçiş de bir eğitim sürecidir. Öyle aldım evet hemen ben bunu giymeliyim ve birçok şeyim gelişsin gibi değildir. Bu eğitim sürecini günlük kullanım sıklığını yavaş yavaş arttırarak tamamlayabilirsiniz. Bu arada bu barefoot ayakkabılar herkese uygun da olmayabilir. Düz tabanınız varsa, geçmişte aşil tendonu yaralanması yaşadıysanız ya da farklı bir Ayakla ilgili problemleriniz varsa doktorunuzun kontrolüyle ve onun onayını almadan lütfen bu ayakkabıya geçiş sağlamayın. Sonuç olarak barefoot ayakkabılar bence bir trend değil, bir farkındalık aracı olabilir. Ayak çekirdek kaslarını yeniden aktif etmek ve sinir sistemini yeniden zeminle buluşturmak, hatta bedenini evrimsel doğasına yaklaştırmak istiyorsan barefoot'a doğru şekilde geçiş çok ama çok önemli olabilir. Meselemiz barefoot giy ya da giyme değil, mesele ayağını hisset ve onu eğit. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.